Hoş geldin oğlum.
Nasılsın baba?
Ben iyiyim de seni pek iyi görmedim.
Kader Altun'a gittim. Bir iki eksik mektup vardı. Onlar başımıza iş açar mı diye emin olmak için. Başsavcıyla münasebetinden bahsetmemiş hiç. Mektupların bir hükmü kalmadı yani.
Duruşmaya katılacak mıymış?
İstemese de zorla getirirler. Baba, önümüzdeki duruşmaya beni de istiyorlar. İşler bu raddeye vardığı için. Gerçekleri anlatmam için duruşmaya katılmam gerek. Eski defterleri açmamış olmasalar da buna gerek kalmazdı. Ne bilip bilmediğimi, Kader Altun'la görüşüp görüşmediğimi soruşturacaklar. Ya gitmesem de zorla götürürler.
Mahir. Her yolun bir sonu vardır. Sen elinden geleni fazlasıyla yaptın.
Bilmiyorum baba. Bu işin sonu nereye varacak kestiremiyorum. Ama haklısın galiba. Yolun sonuna geldim. Hem de her manada.
Mahir, duruşmayı bekleme. Hemen git hakikati anlat. O kızcağıza da yazık değil mi?
Benim de niyetim bu. İznin olursa tabii.
Ne demek izin olursa? Benim gönlümden geçen zaten bu. Eğer bu dünyanın adaleti varsa hak yerini er geç bulacaktır. Mahir, hiç vakit kaybetmeden git konuş. Geç kaldığın her dakika affedilme umudunu azaltacaktır.
Her aşkın da bir adaleti vardır baba. Ben bu aşkta en ağır cezayı hak ettim. Feride kalbinde asacak beni.
Ne dedi Nazif abi?
Bu iş bitti abi. Hiç umutlanma.
Baban icazet verdi mi? Mahir'im gel bir yere gidip bir oturup bir konuşalım.
Sözün bittiği yer Erdal abi. Zaten istesem de geri dönemem. Sırf vazgeçmeyeyim diye Feride'ye pusula gönderdim. Mahir Kara'dan. Buluşmak için.
Ee?
E'si Feride beni bekliyor.
Aslanın söylediğinde bitecek mi? Ben sadece Nazif abinin durumu için demiyorum. Senin durumun ne olacak?
Ne olacaksa olacak abi. Görmüyor musun? Ölüyorum. Sade ölmüyorum, öldürüyorum da.
E biliyorum sonu yok. Ama bir hazırlık yapsaydık. Ne bileyim bir hesap etseydik.
Bizim hesap şaştı abi. Ben Feride'nin gözüne hapsolduğum an bizim hesap şaştı.
Duruşmaya katılma durumun olmasa vallahi şimdi yapışacağım yakana, izin vermeyeceğim.
Abi, bitti. Ne olur anla artık. Bu gece Feride gerçeği öğrenecek. Yolumdan da kimse döndüremez beni.
Şimdi sen bana kızacaksın. Ama bence yapma Mahir. Israr ediyorum. Bak kabaca bir hesap yaptım. Diyelim ki sen şimdi gittin itiraf ettin. Yok. Yap yap. Anladım, yapacaksın zaten. Vazgeçirmek için demiyorum artık. Sadece sonrasında bil diye. Memur olmadığın halde sahte evrakla memur sıfatına bürünme. Dört seneden on seneye kadar ağır hapis. Başkasının hüviyeti hakkında yalan beyanatta bulunma. Üç aydan bir seneye kadar hapis. Devlete ait mühürlerle ve damgalarla sair alametlerin taklidi bir seneden beş seneye kadar hapis. Avukatlık yapmak yetkisini taşımadıkları halde kanunların tanıdığı hakları kötüye kullanarak avukatlara ait yetkileri kullananlara bir yıldan üç yıla kadar hapis. Yani kabaca diğer suçları da saymadım ama en az en az altı yıl. Şimdi anladın mı niye mani olmaya çalıştığımı?
Haklısın. Ama duruşmada şahitlik yapınca ben içeri girsem bile babam çıkacak. Başından beri maksadım onu kurtarmaktı. Her şey onun içindi. Öyle değil mi? Artık Salih'in arkasına daha fazla saklanamam. Zaten ben cezanın en büyüğünü bu akşam alacağım abi. Onlar koymaz bana.
Gel. Hah. Salih neredesin sen? Aramadığım yer kalmadı.
Küçük bir işim vardı, onu halledip geldim.
Bak bu geldi. Mahir Kara göndermiş. Benimle görüşmek istiyormuş. Daha doğrusu kendisi ultimatom veriyor. Ya bu gece görüşecekmişiz ya da hiçbir zaman. Galiba böylece mahkemeye çıkmayacağını da ima etmeye çalışıyor.
Demek ki ne olursa olsun gideceksin. E dava onun tanıklığında kilitlendi diyordun.
Nasıl giderim Salih? Aa, babam onu kale almadığımızı düşünür o zaman. Tam yumuşamışken tekrar kızdıramam ben onu.
Ne yapacaksın peki?
Of yani adam tam gününü buldu. Vallahi saadetime sebep olacak bu Mahir Kara. Ne yapacağım? Elim mahkum, gideceğim konuşacağım.
Ben de geleceğim seninle.
Hayır olmaz. Aa, ikimiz de eve geç kalamayız. Babam bu sefer beni affeder ama seni kesinlikle affetmez. O yüzden sen gidersin benden önce eve. Ben Mahir Kara ile görüştükten sonra gelirim.
Emin misin? Ya korkmuyor musun? Güvenmiyorum bu adama diyordun.
Neticede babasının duruşmasına bakıyorum. Bana zarar veremez ki. Ayrıca ben bilirim böyle adamları. Eğer sen gelirsen konuşmaz. Bir de senin gelmeni tehdit olarak algılar. Salih, senden bir şey rica edeceğim.
Hı.
Babamla ilgilen olur mu?
Peki. Sen nasıl istersen. Ben gideyim o vakit.
Tamam. Ben de eve gelmeden önce üstüme bir şeyler alırım. Oradan Mahir Kara ile buluşurum. Sonra evde görüşürüz. Sakın vazgeçtim deme.
Var. Ben de yanına geliyordum.
Salih, çok heyecanlıyım. Sanki beni istemeye geliyorsun. Kızdın mı? Şaka yaptım.
Var. Her şey için sağ ol.
Ben ne yaptım ki?
Kendine iyi bak Çitlenbik. Hep gül.
Sen de, ben de, hepimiz gülelim.
Buralar sana emanet.
Dosyalar geldiğinde haberim olsun. Hayır. Salih. Salihciğim, biliyorum telaşın var ama tebrik etmek isterim. Mehmet Sayın Bey haber verdi. Hatta seni bana sordu. Endişe etme. Güzel şeyler söyledi.
Sağ olun.
Ee, bu gece artık adı konuluyormuş. Hayırlı olsun. Senden tek bir ricam var. Feride'yi üzme. Bu gece son şansın. Yaptığın hataları temizleme zamanı.